Hûreym Bin Fâtik. Hûreym Bin Fâtik radıyallahu anh'in ne zaman doğduğu ve hangi tarihte vefat ettiği kesin değildir. Hangi tarihte Müslümanlığa dahil olduğu da kesin değildir. Bazı tarihçilere göre ise Mekke'nin fethinde kardeşi Sebre bin Fâtik ve oğlu Eymen'le gelip iman etmiştir. Bazılarına göre Bedir Savaşı'nı görenlerdendir. Ancak elimizdeki bilgilere göre bu sahabinin Mekke fethinden sonra İslam oluşu yolunda bilgi vardır. Fakat bazı rivayetlerde ise onun oğlu Eymen bin Hureym şöyle anlatır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ve Hulefai Raşidin dönemini yaşayıp Emeviler döneminde epey sıkıntı çekmiştir. Bize ulaşan rivayetlerde şöyle denilir. Amir-ü Şabi'den Mervan, Dahak bin Kays'la savaşa tutuşunca Eymen bin Hureym el-Esedi'ye haber göndererek bizimle beraber savaşmanı istiyoruz dedi. Eymen bin Hureym el-Esedi cevaben, babam ve amcam Bedir Savaşı'na katıldılar ve benden kelime-i şehadet getiren hiçbir kimseyle asla savaşmamam için kesin söz aldılar. Cehennemden kurtulacağıma dair bir garanti verirsen seninle yan yana savaşırım dedi. Bunun üzerine Mervan, defol diyerek onu kovdu ve çok ağır konuştu. O zaman Eymen şöyle dedi. Kureyş'ten birinin saltanatı için namaz kılan biriyle savaşamam. Hayatım boyunca bana faydası dokunmayacak bir mesele için Müslüman mı öldüreceğim? O saltanata kavuşacak, bense günah kazanacağım. Böyle bir cehalet ve hatadan Allah korusun. Hûreym bin Fâtik'in Müslüman oluşu oldukça dikkat çekicidir. Siyer kitaplarında Hüreym'in gaybden bir ses duyduğu ve bu sesin de onun Müslüman olmasına vesile olduğu kaydedilmektedir. Rivayete göre Hûreym bin Fâtik radıyallahu anh, Irak civarlarına gider, bir gece vakti karanlık iyice basmıştır. Hureym karanlığın esrarlı şiddetinden biraz ürperir ve biraz endişe duyar. Tam bu sırada gayipten bir ses işitir. Vay vay! Allah sana acısın ey Hureym! Allah'a sığın. O izzet ve celal sahibidir. Beka ve şeref O'nundur. Enfal suresindeki ayetleri oku. Allah'ın varlığını ilan et ve gam çekme. Bu seslenişin kalbinde meydana getirdiği ferahlık ve zenginlikle Hûreym bin Fâtik radıyallahu anh Medine'ye varır.
Duyduğu sözlerin bir benzerini Resulullah'ın söylediğini öğrenir ve bunu Resulullah'a ifade etmek ister. Resulullah'a gittiğinde daha sözlerine başlamadan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hureym'in gayipten duyduklarını şiir şeklinde minberde okur. Hureym'in kalbi şimdi sadece hakikat için atmaktadır. Hureym aslında herkesin kalbinin hakikat için atmak isteğiyle dolu olduğunun şuurundadır. İslam'a teslim olup ona sarılmakla işin bittiğini değil, başladığını da bilmektedir. Kardeşi Sebre ile beraber Bedir Harbi'nde büyük kahramanlıklar gösterir. Siyer kaynaklarında onun Bedir Savaşı'na katıldığını ve Suffe Medresesi'nin talebelerinden olduğunu görürüz. Resulullah'ın onun eğitimine büyük itina gösterdiğini bazı hadis-i şeriflerden anlıyoruz. Resulullah'a çok yakın olduğu için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun her türlü eksikliklerine müdahale eder, düzeltmesini isterdi. Bir gün Resulullah Hûreym bin Fâtik'e şöyle buyurdu. Ey Hureym, gerçekten sen çok iyi bir adamsın. Sen de bu iki haslet olmasaydı ne kadar iyi olurdu. Hureym heyecanla, Ya Resulallah bu iki haslet nelerdir diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, gurur ve kibir işareti olarak gördüğü iki hasletini şöyle açıkladı. Bir, elbiseni fazla uzun tutuyorsun. İki, saçını fazla uzatıyorsun. Bunun üzerine Hureym, çok doğru söylüyorsun ya Resulallah diyerek hemen gider elbisesini kısaltır ve saçını tıraş eder. Şam mescidinde otururlarken Ebu Derda bir gün Sehl İbni el-Hanzaliye'ye şöyle dedi. Bize faydalı olacak, sana da zarar vermeyecek bir şeyler söyle. O da peki diyerek epeyce şeyler söyledikten sonra Resulullah şöyle buyurdu dedi. Hûreym bin Fâtik el-Esedi ne kadar iyi adamdır. Keşke saçlarını o kadar uzatmasa, izarını da yerde sürümese. Bu söz Hureym el-Esedi'ye ulaştı, hemen bir bıçak aldı, saçlarını kulak hizasından, izarını da baldırının altından kesti. Hûreym bin Fâtik radıyallahu anh Sufe medresesinde çok güzel yetişti. Kendisi gibi yetiştirdiği Eymen ismindeki oğlu hem şair hem de pehlivandı. Hureym radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin zuhur edecek fitnelerle ilgili hadislerini ve özellikle Resulullah'tan şu hadisi rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün sabah namazını kıldırdı. Namazı bitince ayağa kalkarak üç defa yalan yere şahitlik Allah'a ortak koşmaya denk tutulmuştur buyurdu. Sonra Artık siz Allah'ı birleyen ve ona şirk koşmayan kimseler olarak o pis putlardan ve yalan sözden kaçının ayetini okudu. Daha buna benzer pek çok hadis-i şerif nakleden Hûreym Bin Fâtik, Muaviye bin Ebu Süfyan zamanında vefat etmiştir. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.